Evet, şimdi şöyle başlayalım. Konumuz arkadaşlar basınç. Peki Türkiye'yi etkileyen basınç merkezlerine bir bakalım. Ülkemiz hangi basınç merkezleri nereden etkiliyor? Bir kere değerli arkadaşlar dikkati çekiyorum. Bizi kuzeydoğudan etkileyen Sibirya. Sibirya bizi termik bir basınç merkezi olarak etkiliyor. Termik yüksek basınç. Bunu belirtelim. İzlanda bizi arkadaşlar kuzeybatıdan etkiler. O da İzlanda dinamik alçak basınç merkezi olarak etkiliyor. Basra, o da arkadaşlar termik kökenli basınç merkezidir. Termik alçak basınç merkezi olarak etkiliyor Güneydoğu'da. Ve güneybatıdan etkileyen de Asor arkadaşlar. Asor'da dinamik yüksek basınç merkezi olarak etkiliyor. Şimdi dikkatini çekiyorum. Kuzeyden gelen basınç merkezlerimize bakın. İzlanda ve Sibirya. Bunlar kuzeyden geldikleri için değerli arkadaşlarım soğukturlar. Basra ile Asor bunlar güneyden geliyorlar. Güneyden geldikleri için arkadaşlar sıcaktır. Bunu bir kere cebinize koyun. Arkadaşlar Sibirya'ya dikkatini çekiyorum. Sibirya karaların içerisindedir. Rusya'da Rusya'nın ortasındadır ve karasaldır. Karasal olduğu için arkadaşlarım kurudur. Basra çölden geliyor. O da karasaldır. O yüzden o da kurudur. İzlanda, İzlanda bir adadır. Ada olduğuna göre kuru mudur, nemli midir diye sorsak nemli diyeceğiz değerli arkadaşlar. Asor, Asor'a geldiğimizde ise değerli arkadaşlarım Asor da nemli bir hava kütlesine e, bir adadır. Ada olduğuna göre arkadaş o da nemli bir hava kütlesine sahip olacaktır. Bunu belirteyim sizlere. O zaman ben burada bir şey anlıyorum. Kuzeyden gelen Sibirya ve İzlanda soğuk, güneyden gelen Basra ve Asor arkadaşlarım sıcak. Doğudan gelen Sibirya ve Basra termik kökenli, batıdan gelen İzlanda ve Asor'sa arkadaşlar dinamik kökenli. Bu dediğime dikkat. Peki burada bir ayrıntı daha var. Kuzey, doğudan gelenler Sibirya ve Basra. Bakın bunlar karasal. Karasal olduğuna göre arkadaşlarım kuru olacak. İzlanda ile Asor'a gelelim. Bunlar batıdan geliyor. Dinamik kökenliler. Batıdan gelen bu dinamik kökenliler de arkadaşlar adalar etrafında toplanmış olan yerlerdir. O yüzden bunlar da denizel bir hava taşıyacak arkadaşlar. Yani nemli olacak. Demek ki buradaki özellikle sınavda en çok çıkan yön kısmına dikkat etmenizi istiyorum. Bir daha tekrar ediyorum. Kuzeyden gelen Sibirya ve İzlanda soğuk. Güneyden gelen arkadaşlarım Asor ve Basra sıcak. Doğudan gelen Sibirya ve Basra termik kökenli. Batıdan gelen İzlanda ve Asor dinamik kökenli. Doğudan gelen Sibirya ve Basra kuru, batıdan gelen İzlanda ve Asor arkadaşlarım e, nemli. Bu dediklerime dikkat. Peki Sibirya bizi ülke olarak arkadaşlar nasıl etkiler? Arkadaşlar Sibirya bir termik kökeni basınç merkezidir. Termik kökeni basınç merkezi olduğu için arkadaşlarım bizi Sibirya etkilediğinde özellikle de kış mevsiminde etkileyecektir. Diğer mevsimlerde değil. Tek bir mevsim etkili, o da kışın. Sibirya etkili olduğunda Türkiye kuru soğuk getirir. Bir, karasal olduğu için kuru.
İki, arkadaşlar kuzeyden geldiği için soğuktur. Gelelim asıl bilgiye. Arkadaşlar birçok arkadaşım Sibirya Türkiye'de kar yağışı neden olduğunu zannediyor. Yanlış. Sibirya kar yağışıyla uğraşmaz. Sibirya karı başkası getirsin der. Ben o yağan karı dona ve ayaza dönüştüreyim der. Yani Sibirya kar yağışıyla değil de daha çok donla, buzulla arkadaş uğraşmaktadır. Ayazla uğraşmaktadır. Mesela dolmuş şoförlerini bir kafanızda canlandırın. Dolmuş şoförleri İnşallah sabah ayaz olmaz mı der, yoksa inşallah e, gece kar yağmaz mı der. Bu cümleyi bir düşünün. Tabii ki de cevabımız arkadaşlar ayaz olmaz kelimesi olacaktır. O yüzden Sibirya arkadaşlar kar yağışına çok nadir neden olur. Asıl yaptığı şey Sibirya'nın şudur: dona, ayaza, buzula neden olmak. Mesela en güzel örneklerden bir tanesini vermek istiyorum sizlere. Arkadaşlar Erzurum'da karın yerde kalma süresi yüz seksen beş gün. Peki yüz seksen beş gün boyunca kar yağıyor mu Erzurum'a? Hayır. Kar yağan sayısı çok daha az ama o karı yerde bırakmayan, erimesine engel olan, buzullaşmasına neden olan kimdir? Sibirya. Sibirya Türkiye'yi kışın en çok etkileyen basınç merkezidir. Bunu belirteyim sizlere. Peki gelelim bir diğer basınç merkezine, o da İzlanda'ya. Bakın İzlanda Sibirya gibi bir mevsim değil, her mevsim etkili. O zaman ben buradan bir şey anlıyorum. Bir mevsim etkili olan basınç merkezleri Termik kökenli. Her mevsim etkili olan basınç merkezleri de dinamik kökenli. Bir mevsim etkili olan basınç merkezleri doğudan, her mevsim etkili olan basınç merkezleri de batıdan gelecek. Buna dikkat. Peki İzlanda bize ne getiriyor? Bir kere kuzeyden geldiği için soğuk getirir. Ayrıca İzlanda ülkemize kar yağışı getirir. Bakın arkadaşlar haberlerde şöyle mi diyor? Doğu Anadolu'da e, ülkemizde etkili olan kar yağışı ilerleyen günlerde ülkemizin batısına doğru gidecektir mi diyor? Yoksa acaba şöyle, şöyle mi söylüyor? Sabah saatlerinde Trakya'da etkili olan kar yağışı ilerleyen saatlerde İstanbul çevresinde, akşam üzerine doğru arkadaşlarım Bolu'da ve ertesi günde Karadeniz'e doğru ilerleyecektir mi diyor. O yüzden dünyamızın batıdan doğuya doğru döndüğünü unutmayın ve bu yüzden hava kütleleri de batıdan doğuya doğru gelir. Yani ülkemizde ilk kar yağışı önce Trakya, İstanbul çevresinde, ondan sonra doğuda arkadaşlar görülecektir. Peki o zaman ben buradan net bir şekilde söylüyorum sizlere. Kar getiren, nem getiren, yağış getiren kim olacaktır bizlere? İzlanda. Arkadaşlar kar getiren İzlanda'dır. O karı arkadaşlarım dona dönüştüren kimdir? Sibirya. Hocam Sibirya ne zaman kar getirir? İzlanda'ya telefon açar. Der ki İzlanda hemen gel kar yağdır. İzlanda der ki Balkanlar çok karışık gelemiyorum der. O zaman Sibirya der ki iş başa düştü. Ben kar yağdırayım. Yağdığım karı da hemen dona dönüştüreyim. İşin esprisi bu ama arkadaşlar dediğime dikkat. Sibirya kar yağışıyla çok fazla uğraşmaz. Asıl kar yağışı getiren İzlanda'dır. Bunu da belirtelim. Peki. Birazcık da sıcaklarla ilgilenelim arkadaşlar. Geliyoruz şimdi Basra'ya. Basra'ya arkadaşlar geldiğimizde bir kere arkadaşlar güneyden geldiği için sıcaktır. İkincisi karalar üzerinden geldiği için kurudur. Üçüncüsü termik kökeni basınç merkezi olduğu için bir mevsim etkilidir. Hangi mevsim? Yaz. O zaman arkadaşlar dikkat. Yazın Türkiye'yi en çok etkileyen basınç merkezi Basra'dır.
Kışın Türkiye'yi en çok etkileyen basınç merkezi Sibirya'dır. Kışın Türkiye'de sıcaklığın çok düşmesinin sebebi Sibirya'dır. Yazın Türkiye'de sıcaklığın çok artmasının sebebi de Basra olacaktır. Bunu belirtelim. Peki dikkatini çekiyorum. Basra nasıl bir hava kütlesi taşır? Sıcaktır, kurudur ve kuraklığa neden olur. Arkadaşlar buharlaşmaya neden olur. İnsanların su ihtiyacının artmasına neden olur. O yüzden bu dediklerim arkadaşlarım dikkat. Peki Asor'a gelmiyorum. Asor'u sizler arkadaşlar düşünün bakalım. Bir, bir mevsim mi, her mevsim mi? Cevabınız her mevsim olacak. Çünkü dinamik kökenli. İkincisi, Asor güneyden geldiği için sıcaktır. Ama denizler üzerinden geldiği için de nemlidir. O zaman soru, Asor ne zaman sıcaktır, ne zaman nemlidir? Arkadaşlar Asor'a dikkat. Akdeniz ikliminin olduğu yerden geliyor. Akdeniz iklimini hatırlayalım. Yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlı geçer. O zaman Asor'un arkadaş etkisine burada çok dikkat etmeniz gerekiyor. Asor için sizlere diyeceğiz ki her mevsim etkilidir. Yazları sıcak ve kurak getirir, kışları ılık ve yağış getirir. Bakın sınavda en çok yapılan hataya geliyoruz. Bir, Asor'a yazın yağmur bıraktırılıyor. Özellikle Antalya'ya, Bodrum'a, Çeşme'ye, en güzide turizm merkezlerimize Asor'a yağmur bıraktırıyor arkadaşlarımız. Arkadaşım, eğer Asor'a yazın yağmur bıraktırırsan senin yüzünden Türkiye'de turizm biter. Sakın. Asor ne zaman yağmur bıraktıracaktır? Kışın. Kışın cephe yağışı, unutma bunu. Akdeniz iklimi yağışı kışın alır, yazın değil. İkinci hatamıza gelelim arkadaşlar. Sibirya. Sibirya'nın kar yağdırdığını zannediyoruz. Hayır. Asıl kar yağdıran kimdir arkadaşlar? İzlanda. Bunu belirtelim sizlere. Peki şu an tahta gördüklerinizi küçük bir tekrar yapalım sizlere arkadaşlar. Hazır mıyız? Daha doğrusu tahta söyledim yanlış. Ekranda gördüklerinizi küçük bir tekrar yapalım sizlere. Kuzeyden gelen Sibirya ve İzlanda soğuktur. Güneyden gelen Basra ve Asor sıcaktır. Doğudan gelen Sibirya ve Basra arkadaşlar termik, batıdan gelen İzlanda ve Asor'sa dinamik. Doğudan gelen Sibirya ve Basra bir mevsim etkili olur. Batıdan gelen İzlanda ve Asor her mevsim etkili olur. Doğudan gelenler kurudur, batıdan gelenlerse nemlidir. Doğudan gelen arkadaşlar basınç merkezi Türkiye'yi en çok etkileyenlerdir. Kışın en çok etkileyen Sibirya'dır. Yazın Türkiye'yi en çok etkileyen de arkadaşlar Basra'dır. Bunu buradan belirtelim sizlere. Ülkemizde etkili olan basınç merkezlerinin özellikleri bunlar. Peki sınava girdin. Sınavda sana diyor ki arkadaşlar Asor ne zaman yağış bırakır? Cevap kış mevsiminde. Ülkemizde kar yağışı neden olan kimdir? İzlanda. Ülkemizin kışın çok soğumasına neden olan kimdir? Sibirya. Ülkemizde yazın su sıkıntısının olmasına neden olan kimdir? Basra. Basra muson kökenli bir karakteri taşır arkadaşlar. Bunu da ekstradan söylemiş olalım diyelim. Peki basınçlarımızın detaylarına gelelim. Bir, Yükselti arttıkça basınç azalır. Yani arkadaşlar Trabzon'dan Zigana Dağı'na doğru çıkarken basınç ne yapacaktır? Azalır. Kulağımız tıkanır değil mi? Mesela Trabzon'dan Zigana Dağı'na doğru çıkıyoruz. Antalya'dan Toros Dağları'na doğru çıkıyoruz. Her arkadaşlar yukarıya çıkışımızda, yüksel, yükseğe çıktığımızda arkadaşlar yüksekler yoğun gazlara dolu olduğu için basınç azalacaktır. Örneğimi veriyorum sizlere, diyorum ki Trabzon sahilinden yerlere gidikçe kulağımızda tıkanıklık olur. Bunun nedeni nedir? Basıncın azalması. Peki tam tersi. Yayladan Trabzon'a sahile doğru iniyoruz. O zaman o tıkanan kulağımız arkadaşlar çıt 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 açılacaktır. İşte bu da basıncın artmasının nedenidir arkadaşlar. Termik kökenli basınç merkezlerimiz Basra ve Sibirya. Bunun oluşmanın sebebi dünyanın şeklidir. Dinamik kökenli basınç merkezlerimiz ise Asor ve İzlanda'dır. Bunun oluşmasının sebebi de günlük harekettir ki sınavda bunları sormazlar ama sadece bilin diye söylüyorum. Peki bir detay daha var. O da şu. Basınç ve sıcaklık termik koşullarda birbirine ters orantılıdır. Şimdi dur bakalım. Biraz önce söyledik ki yükseğe çıktıkça arkadaşlar basınç azalır. Bu yükselti kuralıdır. Yaylaya çıktıkça, dağa çıktıkça basınç azalır. Bu yükselti kuralıdır. Bu kural farklı elma. Bir de armut diye bir kuralımız daha var. Nedir bu kural? Gördüğünüz gibi ekranda. Basınç ve sıcaklık birbirleriyle ters orantılıdır. Yükselti durumunda değil, normal şartlarda. Hemen kafanızda canlandırın. Ülkemiz yazın sıcaklığı fazla olur. Yazın sıcaklığı fazla olduğuna göre basıncı ne olacaktır arkadaşlar? Az. O zaman Türkiye yazın alçak basınç merkezi konumuna girer. Yazın Türkiye en çok etkileyen basınç merkezi kimdi? Basra, termik alçak basınç. Anlatabildim mi? Mesela örneğimizi kışla devam edelim. Kış mevsiminde Türkiye'de sıcaklık düşük olur. Kışın Türkiye'de sıcaklık düşük olduğu için basınç da fazla olur. O zaman Türkiye kışın etkileyen, en önemli etkileyen basınç merkezi yüksek basınç merkezidir. Fazla basınçtır. Şimdi dediğime dikkat edin arkadaşlar. Kış mevsiminde sıcaklık azaldığı için Türkiye'de basınç fazla olur. Türkiye basınç fazla olduğuna göre kışın Türkiye yüksek basınç merkezidir. Kışın Türkiye en çok etkileyen basınç merkezi kimmiş? Sibirya. Devam. Yaz mevsiminde sıcaklık arttığı için Türkiye'de basınç az olur. O zaman yazın biz alçak basınç merkeziyiz. Peki yazın arkadaşlar alçak basınç merkezi olduğumuza göre yazın en çok etkileyen kimdir? Basra. Bunu da cebimize koyalım. Şimdi değerli arkadaşlar dikkatinizi çekmek istediğim şeye gelelim. Ufak ufak bazı sorularımız olacak sizlere burada. Bu soruları bir düşünün bakalım. Bir, basınç merkezlerimizi şöyle bir dönelim bakalım değerli arkadaşlar tekrardan sizlerle. Bir, Kuzeyden gelenler soğuk mu sıcak mı? Soğuk. Güneyden gelenler sıcak. Doğudan gelenler termik, batıdan gelenler dinamik. Arkadaşlar doğudan gelenler bir mevsim, batıdan gelenler her mevsim. Doğudan gelenler kuru, batıdan gelenler nemli. Türkiye'de dağlara çıktıkça basınç ne yapar? Azalır. Ülkemiz yazın yüksek basınç mıdır, alçak basınç mı? Alçak. Yazın alçak. Basra, termik alçak. Peki kışın Türkiye ne olacaktır? Yüksek basınç. Kışın Türkiye yüksek basınç. Sınava girdin. Diyor ki Ocak ayında Türkiye'de. Ocak ayında sıcaklık azdır. O zaman basınç fazladır. O zaman kışın yüksek basınç olur. Sibirya. Anlaştık mı? Bu dediğime dikkat. Yüksek basınç Sibirya, termik yüksek basınç. Hocam ama Asor'da yüksek basınç. Dikkat. O termik değil, dinamik. Bu kural termik için geçerliydi. Yani buradaki kurallarımıza dikkat edin. Yükselti kuralında basınç azalır dağa çıktıkça dedik arkadaşlar ve termik kökenli dikkat koşulların olduğu durumda ki üzerinize basa basa söylüyorum bakın notumda basınç ve sıcaklık termik koşullarda birbirleriyle ters orantılıdır arkadaşlar kısmını da vermiş olduk diyelim. Peki değerli arkadaşlar, böylece basıncı bitirmiş olduk sizlerle ve e, şimdi yayını açacağım değerli arkadaşlarım. Yayını açtığımda e, sorularınız varsa buradan sorularınızı alabilirim. Hem sesli hem de chat kısmına yazarak. Evet, rüzgarlara baktığımızda arkadaşlar, rüzgarları biz önce şöyle e, kuzeyden esenlerin sıcaklığı düşürdüğünü, güneyden gelenlerin sıcaklığı arttırdığını, bunun enlemle matematik konuyla alakalı olduğunu hatırlatalım. Bakın bizlere ne diyor burada? Karayel. Karayel kuzeydoğudan, kuzeybatıdan geliyor. Yıldız kuzeyden, Poyraz da kuzeydoğudan geliyor. Samyeli ya da diğer adıyla kesişleme güneydoğudan, kıble güneyden, Lodos da arkadaşlar batıdan, güneybatıdan geliyor. Hocam gün batısı ve gün doğusu sıcaklığı arttırır mı azaltır mı? Arkadaşlar sıcaklığa bir etki yapmaz çünkü onlar kuzey veya güneyden gelmiyor. Peki dikkat. Az önce basınç merkezlerini konuştuk. Ve sizlere küçük bir cümle söylüyorum. Diyorum ki basınç merkezleri olduğu yerde durur. Mesela Sibirya. Sibirya olduğu yerde durur. O Sibirya'yı Türkiye'ye getirecek olan kimdir? Rüzgar. Peki Sibirya'yı hangi rüzgar Türkiye'ye getirir? Yönüne dikkat edin. Sibirya'nın geldiği yöne dikkat edin. Poyraz olacak arkadaşlar. Karayel rüzgarı arkadaşlar İzlanda'yı, Lodos Asor'u, Samyeli rüzgarı da arkadaşlarım hiç kuşku yok ki e, Basra'yı Türkiye'ye getirecektir. O yüzden arkadaşlar rüzgarlarımızla alakalı bakın şu cümleme dikkat edin. Rüzgarlar esiş yönlerine göre basınç merkezlerinin ülkemizde etkili olmasına neden olur. Bunu sizlere buradan belirtelim. Peki rüzgarlarla alakalı sizlere küçük bilgi daha vermek istiyorum. Samyeli rüzgarı değerli arkadaşlar bakın Samyeli rüzgarı Kuzeyden, güneyden gelen bir rüzgardır. Güneyden geldiği için değerli arkadaşlarım bir kere sıcak bir rüzgardır. Artı arkadaşlar kuru bir rüzgardır. Kuru bir rüzgar olması sebebi de arkadaşlar karalardan geldiği için. Peki lodos? Lodos da güneyden geliyor değerli arkadaşlar. Güneyden geldiği için sıcaktır. Ama dikkat, geldiği yöne bir bakın bakalım. Denizler üzerinden geliyor. Denizler üzerinden geldiği için arkadaşlar nemlidir. Peki soru. Bir rüzgar denizden mi daha hızlı eser, karadan mı? Cevap deniz. Çünkü arkadaşlar karada dağlar olsun, bitki örtüsü olsun rüzgarın hızını kesebilir. O yüzden Türkiye'de en hızlı esen rüzgar da lodostur. Peki lodosun bir lakabı var. Gözü yaşlı rüzgar deriz biz lodosa. Neden gözü yaşlı rüzgar deriz biliyor musunuz arkadaşlar? Şundan dolayı çok hızlı eser. Çok hızlı estiği için sobanın, e, sobanın bacasından çıkan dumanları içeriye atar. O yüzden arkadaşlar soba zehirlenmeden olur. Bu yüzden arkadaşlar lodos rüzgarı e, soba zehirlenmeden olduğu için gözyaşı rüzgarda denir. Peki şimdi gelelim sınavların en çok sorulan sorusuna. Bakın aynen sizlere çiziyorum. Diyorum ki arkadaşlar sınavda bir soru geliyor. Bakın şu şekilde diyor ki bu rüzgarın adı nedir? Ok işaretine dikkat. Bu rüzgarın adı nedir? Adam diyor ki bana hocam bu Poyraz. Diyorum ki nasıl Poyraz? Hocam kuzeydoğudan geliyor, sonra orada bir tane dağ var, dağa çarpıp geri dönüyor. Bumerang mı bu ya? Etmeyin. Arkadaşlar bu Poyraz olmaz. Bu gördüğünüz gibi esiş yönlerine dikkat edin. Bakın biz sizlere burada esiş yönlerini verirken oradan geliyor buradan geliyor değil. Esiş yönüne dikkat edin. Bu gördüğünüz gibi güneybatıdan gelen bir rüzgar. O zaman bu kim olacaktır arkadaşlarım? Lodos. Buna bakın dikkat. Bu lodostur. Mesela bazı arkadaşlar diyor ki bana hocam diyor lodos oraya kadar girebilir mi? Lan koca İzlanda'dan, Sibirya'dan basınç merkezi Türkiye'ye geliyor. Ona bir laf yok. Ama lodos arkadaş Akdeniz'den Doğu Anadolu'ya kadar gidebilir mi? Onda sıkıntı var. Her türlü gider. Arkadaşlar mesela sınava girdiniz. Diyor ki sizlere şu rüzgar kimdir diyor. Bakın bu şekilde esen rüzgarımız kimdir? Karayel. Peki şu rüzgar kim olacaktır değerli arkadaşlarımız? Bu rüzgarımız arkadaşlarım güneyden geldiği için yıldız. Bakın nerede olduğunun bir önemi yok. Önemli olan esiş yönüdür. Güneyden geldiği için bakın bu rüzgarlarımız komple değerli arkadaşlar yıldız olacaktır. Anlaştık mı? Önemli olan ya, kuzeyden gelmesi. Güneyden değil, özür diliyorum. Kuzeyden gelmesi. Yani buradaki yönlere arkadaşlar bu açıdan dikkat etmenizde fayda var. Bunu sizlere buradan belirtmek isterim. Peki değerli arkadaşlar, sınavlarda rüzgarlarla alakalı olaraktan iki tane tehlikeli rüzgarımız var. Sorularda bu biraz bizlere fazla gelebilir. Ee, K P S S'de çıkabilir. Bunu buradan belirtmiş olalım değerli arkadaşlar. Kimdir bu rüzgarlar? Birisi etezyen. Bakın etezyen nereden nereye esiyor? Kuzeyden güneye. Açıklamaya dikkat. Yazın Ege'de kuzeyden güneye doğru esen serin ve sert rüzgardır. Bir kere kuzeyden geldiği için sıcak olamaz. Soğuktur, serindir. Arkadaşlar etezyene dikkatini çekiyorum. Peki sorun.
Yazın Ege'de diye başlamış. E ben de soruyu buna göre soruyorum. Yazın İzmir'den Çanakkale'ye giden bir gemi mi daha hızlı gider yoksa Çanakkale'den İzmir'e giden bir gemi mi? Cevap Çanakkale'den İzmir'e gelen. Çünkü arkasına etezyeni alır ve etezyen onu hızla götürür arkadaşlar. Peki bir rüzgar daha var. Bakın adı ne? İmbat. İmbat rüzgarının arkadaşlar açıklamasına dikkat edin. Yine yazın diyor, yine Ege'de diyor. O zaman güzel insanlar burada dikkatini çekmek istediğim şey şu. Etezyen rüzgarı yazın Ege'de kuzeyden güneye doğru esiyor ama imbat rüzgarına baktığımızda ise imbat rüzgarı yine yazın yine Ege'de gündüz vakti denizden karaya doğru esiyor. O yüzden bu dediğimi arkadaşlar dikkat etmenize fayda var. Bunu sizlere belirtelim. Kuzeyden güneye yazın Ege'de esen etezyen ama doğudan batıya doğru arkada e, denizden karaya doğru gündüz vakti esense imbat olacaktır. Bunu da buradan belirtelim sizlere. Peki imbatla alakalı bir soru gelse sizlere. Arkadaşlar hadi buyurun bakalım, sorumuzda aynen sizlere şöyle bir gösterelim bakalım. Diyorum ki X işareti koyduğum yer mi yoksa Y işareti koyduğum yer mi? Hangisinde imbat rüzgarı daha az içeriye girer? Cevap Y. Çünkü orada menteşe var. Menteşenin olduğu yerde arkadaşlar dağlar kıyıya paralel uzanır. O yüzden imbat rüzgarı içeriye doğru girmesini engelleyecektir değerli arkadaşlar. Bunu da buradan belirtelim. Peki bir daha söyleyelim arkadaşlar. Poyraz. Poyraz. Hangi basınç merkezinin Türkiye'ye sokulması neden oluyordu? Sibirya. Peki İzlanda'yı Türkiye'ye getiren kimdi? Karayel. Asor'u Türkiye'ye getiren kimdi? Lodos. Lodos'un lakabı neydi? Gözyaşlı rüzgar. Peki arkadaşlar Samyeli hangi basınç merkezi Türkiye'ye getiriyordu? O da tabii ki de e, Basra. Yaz mevsiminde Ege'de gündüz vakti denizden karaya doğru esen imbat, yine yazın yine Ege'de kuzeyden güneye doğru esen serin rüzgarımızın adı da etezyen arkadaşlar. Bu dediklerime dikkat edin diyelim. Peki geldik şimdi fön rüzgarına. Arkadaşlar fön rüzgarı az çok kuaförden, berberlerden bağlantı kurabilirsiniz. Bir kere sıcak bir rüzgardır. Kuru bir rüzgardır arkadaşlar. En çok kış mevsiminde Doğu Karadeniz'de etkili oluyormuş. Peki değerli arkadaşlar, en çok kış mevsiminde Doğu Karadeniz'de etkili oluyor. O zaman bir düşünelim. Bu rüzgar sıcak, bu rüzgar kuru. Gün içinde birkaç saat eser ve inanılmaz bir sıcak yaratır. Of be ne sıcak deyip montunu falan çıkarasın gelir. Birkaç saattir. Dikkat. Peki fön rüzgarı kışın estiğinde karlar erir mi? Erir. Böylece sel gibi, erozyon gibi, çığ gibi birçok doğal afetine, heyelan gibi birçok doğal afetine neden olur mu? Kesinlikle.
Bitkiler, aa hava çok sıcak, ne kadar da güzel deyip acaba değerli arkadaşlarım bu bitkiler bu sıcak havaya aldanıp arkadaşlar çiçek açabilir mi? Kesinlikle. O zaman arkadaşlar fındığı düşünün. Aa fön esti, hemen çiçeğimi vereyim der. Hemen arkasındansa arkadaşlar bir kar gelir ve ürün gider. O yüzden buna dikkat. Peki değerli arkadaşlar bizim şimdi bir kuralımız var. Bakın bir dağ düşünün. Trabzon'dan Zigana'ya çıkıyoruz. Trabzon'dan Zigana'ya doğru çıkarken her iki yüz metre yukarıya çıktığımızda sıcaklık bir derece azalır. Aynı şekilde Zigana'dan Trabzon'a doğru aşağı inerken de yine iki yüz metrede bir derece artar. Ama fön rüzgarı varsa bu sefer iki yüz metrede bir derece artmaz. Fön rüzgarı olması durumunda yüz metrede bir derece artar. O yüzden bu dediğim arkadaşlarım dikkat edin. Bakın sorularda bunun üzerinde fazlasıyla dururlar. Arkadaşlar özellikle bu anlattığıma dikkat. Burada hatayı bir daha söylüyorum. Diyorum ki bak, Trabzon'dan Zigana'ya çıkıyorsun. Her iki yüz metrede sıcaklık bir derece arkadaşlar azalıyor. Zigana'dan aşağı doğru inerken de bu sefer iki yüz metrede sıcaklık bir derece arkadaşlar artar. Ama fön rüzgarı varsa iki yüz metrede bir derece değil yüz metrede bir derece artar. Anlaştık mı? Fön rüzgarın etkisi bu. Fön rüzgarı dağa çıkarken değil, dağdan aşağı inerken bir rüzgardır. Arkadaşlar dağa çıkarken sıcaklık azalır. Fön olmaz. Dağdan aşağı inerken fön rüzgarı olur. Peki o zaman soru gelse, neden Türkiye'de en çok fön rüzgarı Doğu Karadeniz'dedir? E çok basit. Bir yerde fön olabilmesi için oranın dağlık olması gerekir. E ülkemizde en dağlık olan yer Doğu Karadeniz'dir. Bu sebeple fön rüzgarı ülkemizde en fazla Doğu Karadeniz'de olacaktır arkadaşlar. Bunu buradan belirtelim sizlere. Peki, fön rüzgarı alakalı bir soru gelsin. Haritada verilen yerlerin hangilerinde fön rüzgarı oluşumuna daha az rastlanır diyor. Arkadaşlar sorumuz bu. Hangisinde daha az rastlanır fön rüzgarına? E şimdi bir bakalım arkadaşlar hemen sorumuzun detaylarına. Acaba biz bu sorumuzu arkadaşlar nasıl çözebiliriz? Fön rüzgarına arkadaşlar nerede daha az rastlanır diye bir soru gelmiş. E arkadaşlar şimdi dikkatini çekiyorum. Bir kere Doğu Karadeniz'in olduğu yer dağlık. O yüzden burada fön rüzgarı var. İki numaranın olmuş olduğu yer Ergene. Yıldız Dağları deseydi bakın Yıldız Dağları'nın olduğu yerde fön rüzgarı olurdu. Ama burası Ergene. Ergene'nin olduğu yerde fön rüzgarı yok. O zaman şıklarımızda kesinlikle ve kesinlikle bir iki numara olacak. Peki üç numaranın olduğu yer Toros Dağları. Bakın Toros Dağları böyle devam edecek. Toros Dağları böyle devam edecek arkadaşlar. Ve Toros Dağları buradan devam edecek ve buradan arkadaşlar Doğu Anadolu bölgesinin olduğu yerden gidecek. Hatırla, Toros Dağları'nın uzanışını arkadaşlar veriyorum sizlere. O zaman arkadaşlar üç numarada fön rüzgarı olur. beş numarada fön rüzgarı olur ki beş numara Doğu Anadolu bölgesi. Mesela eğer ki aranızda beş numara Güneydoğu Anadolu diye düşünen varsa unutma. Ö S Y M Güneydoğu Anadolu bölgesini buraya koyar. Anlaştık mı? Buraya koymaz. Burası Malatya, Tunceli arası gibi bir yer arkadaşlar ona göre.
O zaman bizim burada iki numaralı yerde fön rüzgarı yok. dört numaranın olduğu yerde fön rüzgarı yok. E bizim cevabımız bu durumda iki ve dört numara, yani Bursa seçeneği değerli arkadaşlar olacak. Bunu da belirtelim sizlere. Sorumuzu da bu şekilde çözme şansımız var arkadaşlar diyeceğiz. Peki böylece değerli arkadaşlar fön rüzgarı kısmı ile alakalı kısmı sorumuzu da çözmüş olduk sizlerle. Şimdi fön rüzgarında dağlık alanların olması gerektiğini unutmayın. Ergene ve e, Konya düz olan yerler. O yüzden orada fön rüzgarı değerli arkadaşlar olmaz. Bunu da belirtelim. Şimdi rüzgar frekans güllerine kadar arkadaşlar geldik ve e, şu an dersimizi burada bitireceğiz sizlerle beraber. Rüzgar frekans güllerine